Merhaba, ben Modairsoft'tan Ömer Burak Kutlu ve bu videoda size piller hakkında bilgi vereceğim. Daha önceki videomuzda oyundan sonra airsoft silahlarımıza nasıl bir bakım uygularız e, şeklinde bir bilgilendirme yapmıştım. Pile orada da değinebilirdim fakat ekstra birkaç bilgi vereceğimden dolayı ayrı bir video hazırlamayı düşündüm. Şimdi öncelikle e, oyundan sonra e, dediğimiz gibi şarjör çıkartma, boşaltma, diğer videolarda anlattığımız gibi onları yaptıktan sonra pilimizi de lütfen direkt çıkartalım. Benim tavsiyem oyun alanında hemen çıkartalım, yoksa unutulabiliyor. Piliniz e, şöyle lipo da olsa, e, nimah da olsa e, kesinlikle çıkartıyoruz ve e, ale, a, e, aletimiz varsa deşarj ediyoruz. Lipo pilimiz varsa öncelikle şöyle göstermiş olduğum safe pack'leri kullanabiliriz. Bunlar e, yanmaz bezden yapılıyor. Yani daha güvenli, yani güven e, yani düzgün kullandığınız takdirde bir şey olmaz. Ama güven ve tedbir manyağıysanız şöyle koyabilirsiniz. Ben şahsen kullanıyorum. Ne olur ne olmaz diyerekten. Şimdi çoğumuzda kutudan gelen bu şarj aleti vardır. Şöyle adaptörlü, eski usul. Pili buraya takarız. Bunu da fişe takarız. Bu şarj olur. Ama genelde, yani benim başıma gelen de, ben Airsoft'a başladığımdan beri genelde hep bu pilden kullandım. Lipo'yu yeni aldım. Daha kullanmadım. İlk kez kullanacağım. Ee, bu bin altı yüz e, miliamper e, depo kapasitesi olan bir pil. Yani ben bunu iki hafta üst üste oynadığımı da biliyorum. Tabi upgrade'li bir oyuncağınız varsa, yani dört yüz dört yüz yirmi civarı bir oyuncağınız varsa ve e, fazlasıyla otomatik atış yapıyorsanız bir oyunda da bitebilir. Orası ayrı. Ama ben bu pili iki haftada oynadığımı biliyorum. Sonuç olarak e, nimah piller daha çok nasıl desem e, telefon bataryası gibi. Yani zaman geçtikçe siz sürekli şarj yapıp kullanıp şarj yapıp kullandığınızda ömrü bitebiliyor. Özellikle tam bitmeden tekrar üzerine şarj koyup kullanırsanız ve bu aşamayı aynı telefonda olduğu gibi sürekli tekrarlarsanız pilin ömrünü daha da çabuk yiyebilirsiniz. O yüzden size tavsiyem, tam da isabet oldu bugün bu videoyu çekeceğim zaman, yeni aldığım e, bu akıllı şarj aleti imax B altı. Bir nevi kutu açılımı da yapmış oluyoruz şu an burada. Çünkü az önce geldi kargoda.
Bakalım. Evet, parlıyor cayır cayır. Şöyle görmüş olduğunuz iMAX, burada ba-, heh, burada bağlantı aparatları var. Tabi bunda direkt e, şu Tamiya soket diye adlandırdığımız sokete bağlantı aparatı yok.
Ayrıca e, bu
Şimdi lipo pili şarj ederken e, dediğim gibi aleti yeni aldım. Kurcalayacağım. Ondan sonra size daha detaylı bir e, iMAX B altı videosu hazırlayacağım. Ama bu küçük lipo pillerinde şöyle küçük iki parça vardır. Biri oyuncağa bağlanan parça, biri de şöyle küçük bir soket. Bu soketi lipo şarj aletimizin şu kısmına, burada beyaz yerleri var çeşitli boyutlarda piller için. Şöyle göstereyim. Buraya bağladık. Oyuncağımıza bağladığımız Tamiya ucu ise e, bu içinden çıkan aparatlarda buna göre bir uç yok. E, aparatımız yok demiştim. Aparatı şöyle çok basit bir şekilde yapabiliyoruz. E, şu görmüş olduğunuz bağlantı aparatı, T uçlu bağlantı aparatı. E, buradan artı ve eksi cihazımıza bağladıktan sonra bu T uçlu bağlantı aparatının burada e, birkaç modeli var. Yani onun da uçları farklı. Bunların hepsi T model. Buradan istediğimiz herhangi bir tanesini alıyoruz. Mesela şunu alalım. Bunu alıp T ucu bağlıyoruz. Daha sonra eski bir şarj aletimizi, mesela ben bunu daha kullanmayacağım için eski diyebiliyorum. Ee, bunu buradan şöyle bolca kesiyoruz. Şu tam ucu kullanmak amaçlı. Tam ucu sökmeyin. Yani iki dakikalık işi belki de hiç yapamazsınız, mahvedersiniz. Çünkü biraz karışık bunun içi. Ee, bunu böyle geniş açıdan kesiyoruz. Bunu da böyle. Allah'tan kırmızı siyah artı eksi belli oluyor. Ee, bunun artı eksisini de şöyle öğrenebilirsiniz. Mesela e, Lipo'da da Allah'tan yazmışlar. Şöyle yaptığımız takdirde kırmızı, kırmızının karşısına gelen artı, siyahın karşısına gelen eksi. O şekilde kesebiliriz. Ee, bu şarj aletindeki tam ucu buna monte edeceğiz. Yalnız güzel bir kablolamayla sıkı, kaliteli bir şey yapmanız gerekiyor. Sonuçta bundan akım geçecek. E, pili şarj edeceksiniz. Lipo'nun ucunu artısını eksisini ne olursa olsun bağlarken mesela şu iki kabloyu birbirine değdirmemeniz lazım kesinlikle.
Sadece şarj
Etse çok cazip bir alet olmazdı açıkçası. Ee, ki Airsoft oynayanların büyük bir bölümünde bu aletten mevcut. Ee, bunun en büyük artısı deşarj etmesi.
Yani oyundan geldikten sonra nimah pilde kullanıyorsanız, lipo pilde kullanıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle deşarj etmeniz pilinizin ömrünü uzalt, uzatacaktır. Kesinlikle tavsiye edilir. Cihazı tekrar göstereyim. imax B altı internette bol miktarda var ki e, bunun öyle bir yazı okumuştum geçen. Çakmaları da e, çok miktarda varmış ki bence bu da çakması zaten. Ama çakmasıyla orijinali arasında, replikasıyla orijinali arasında çok bir fark yok diye okudum birinin yorumunda. Ne kadar doğru bilmiyorum. Tek bir fark bu e, amper farkıymış sanırsam. Burada e, atıyorum pilinizi işte bir amperle iki amperle örnek veriyorum, daha incelemedim. Şarj etme seçenekleri var yani. Çok aceleniz varsa bir anda akımı dayayıp kısa sürede pilinizi de şarj edebiliyorsunuz veya yavaş yavaş sindire sindire de şarj edebiliyorsunuz. Replikası ile orijinal arasında o değerlerde bir farklılık varmış sanırsam. Ama e, yani yorumlarda çok da önemli değil diye okumuştum.